Toplantıya Vali Murat Zorluoğlu, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Vali Yardımcısı Üzeyir Yılmaz, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, ilgili kurum müdürleri ve sivil toplum kuruluş temsilcileri katıldı. Çalışma ve İş Kurumu İl Müdür Vekili Yasemin Güler yaptığı açıklamada, kuruma kayıtlı yirmi altı bin dört yüz seksen sekiz işsiz olduğu, bu dönemde özel sektör işyerlerinden iki bin dokuz yüz on altı adet açık iş alındığı, üç bin beş yüz altmış dört adet iş yerleştirme yapıldığı ve iki yüz elli kişilik işbaşı eğitimi düzenlendiği, dört grupta toplam yüz kişiye mesleki eğitim verildiği ve iki bin üç yüz kişilik de toplumsal yararına program başlatıldığı belirtildi. Danışmanlık faaliyetleri kapsamında dokuz bin yedi yüz elli sekiz kişiye danışmanlık hizmeti verildiği ve bin dört yüz on beş iş yerine ziyaret gerçekleştiğini ifade etti. Kabul edilen gündem maddeleri doğrultusunda il merkezi ve ilçelerde girişimcilik ve mesleki eğitim kurslarının açılması, okullarda meslek tanıtım günlerinin düzenlenmesi, üniversite öğrencilerine işbaşı eğitim programlarının tanıtılması konularında çalışmalar yapılması ve işverenlere daha iyi hizmetler sunulabilmesi için Ticaret Sanayi Odası bünyesinde İşkur Hizmeti noktası oluşturulması karara bağlandı. Toplantı görüş ve önerilerle sona erdi.